Merhaba hobidaşlarım, herkese selamlar. Son yapmış olduğum yedi dalışa ait görüntülerden bazılarını derledim. Seçtim sizler için. İlk avımız demek isterdim ama ilk görüntü bir ıska videosu. Ee, bir lüfer geliyor sol tarafımdan. Maalesef burada herhalde tetik ezmesi e, hatası yaptım. Tetiğe yüklendiğim için aşağıya doğru basmış olabilirim görüntüde görüleceği gibi. Balık da aslında bayağı iriydi. Yani kofana seviyesine çıkmış. İkinci görüntümüzde bir sarpa sürüsünden. Yani bu avdan sonra bir daha sarpaya da atış yapmama konusunda karar verdim. Ee, ekşi bir eti var. Oldukça yumuşak dağılıyor. Burada da açıktan sağa doğru yatmıştım. Derinlik yaklaşık iki metre. Çağrıma yine sürpriz bir çupra geliyor. Yani lidaki diyebiliriz. Ee, çok e, büyük bir boyut değil. Yan vermesini bekliyorum. Videolar karışık olarak düzenledim arkadaşlar. Gruplandırdım aslında. Ufak eşkina sürüsünün görseliyle videomuza devam edelim. Bundan sonraki birkaç avım eşkina avı olacak. Güzel bir setin önünde rast gelmiştim ama hepsi küçüklerdi. Dalgalı bir havada e, su oldukça bulanıktı. O günün tek avı bir eşkina. Sol tarafta e, karagöz sürüsü görmüştüm. Oraya odaklandım. Tekrar kendimi gizlemek için çukura dönüyorum. Çağrıya cevap veriyor eşkina. Bu av benim için sürpriz oldu.
Tabi burada balığı vurur, vurar vurmaz e, hemen kalamayı tutmak lazım. Eşkina taşın altına giriyor. Şişi sıkıştırmıştı. Bir dört beş dalışta e, kurtarmayı başardım oradan. bir nokta iki kiloluk bir eşkina. Benim de şu ana kadar vurduğum en güzel, en büyük boy eşkina oldu. Yine bir agoşon ve çağrıya cevap veren eşkina. Dediğim gibi videoları karışık derledim arkadaşlar. Bazı atışlarda kırmızı lastiği görebilirsiniz. Mavi lastiğim orijinal Primline'dı. Çok memnundum ama artık ömrünü tamamladı. on altı milim Pathos T N T aldım. Yine önümde sağ altta görünen boşlukta ufak eşkinalar vardı. Oraya odaklanıyorum. Ama şansıma yukarıdan aşağı gelen eşkinayı görüyorum. Biraz mesafe var. Net bir atışla almayı başardım. Pathos T N T bu videodaki mavi Primline'e göre oldukça yumuşak kaldı. elli sekiz santim kestirmiştim. üç santim kısalttım. elli beş santim şu anda. elli beş olarak avlara devam ettim ama hala daha yumuşak geldiği için iki santim daha kısalttım arkadaşlar. O şekilde henüz dalışa girmedim. Bakalım sonuç nasıl olacak. Yine eşkina avı. Ee, burada yukarıdan gördüğüm ufak bir sürü vardı. Taşın altına girdiler. İçlerinden görebildiğim en iri olana atış yapıyorum. Bu arada doksanlık tüfeğim karbon altı otuz Pathos şiş kullanıyorum. Lastik olarak da Small I D on altı milim lastik tercih ediyorum. Dediğim gibi bakalım Pathos T N T'den memnun kalacak mıyım? Biraz yumuşak geldi ama e, bundan sonra da karagöz avlarım var. İyi ki baltabaş karagöz. Sağ tarafından e, ufak bir grup geliyor.
Biraz mesafe var. Şansımı deniyorum. Ee, kuyruktan vurduğum için kaçırmadan aldım balığı. Da yaklaşık dokuz yüz gram kadar gelmişti. Burada da sivri burun karagöz, e, taşın gölgesinde yatıyordu. Çağrıdan sonra hareketlendiğini gördüm. Videolarımı takip edin arkadaşlar. Bir sonraki videoda gayet güzel bir baltabaş videosu ekleyeceğim. Henüz, e, videoları açıp bakmadım ama çektiğimi biliyorum. İnşallah görüntü güzel çıkmıştır. Tabi baltabaş karagöz sivri buruna göre çok daha lezzetli bir balık. Sivri burunlar biraz daha otçul olduğu için tat olarak bir tık daha düşük. Bu avlarım da kikla avları arkadaşlar. Yukarıdan gördüğüm bir kikla arıyorum. Taşlara girmişti. Mesafeli bir atış. Burada da biraz da şans. E, kaf-, kameram maskeye bağlı. Hareket ettiği için ses yapıyor arkadaşlar. Bundan sonraki dalışlarımda ayrıca, e, lastikle, e, bağladım. Muhtemelen daha iyi bir ses alacağım. Yine mesafeli bir kikla atışı oldu benim için. Kikla güzel balık arkadaşlar. Yani eğer hedefinizde tabii eşkina, baltabaş, karagöz varsa çok ilgilenmemek gerekiyor ama bazı zamanlar suda hareket olmadığında o gün için tavalık balığınızı çıkartabiliyorsunuz. Temizlenmesi biraz zahmetli, evet. Ama lezzet olarak gerçekten değerli bir balık benim için. Gölgeci bir balık olduğu için genelde, e, avlanması kolay. Mutlaka meraklı bir şekilde size bakıyor. Burada da yukarıdan görmüştüm, taşa girmişti. Yattım taşın altındaymış. Kafasını gösterince avlamak nasip oldu.
Marmara yaz dolayısıyla biraz bulanık oluyor bu dönemlerde. Son avım da kefal avı. Bundan sonra da kolay kolay has kefal olmadıkça atış yapmamaya karar verdim. Kuyruk gördüğümde karagöz zannettim. Sol tarafta sol taraftan çıkabilir diye o tarafa yöneldiğimde iri bir kefaldi. O gün için e, ona atış yapmaya karar verdim ve aldım arkadaşlar. Videom bu kadar. Sağlıcakla dalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Selamlar.